Ay bu yayın işi daha güzel ya. Bak ben böyle vlog var tarzı çekerim. Buna vlog denir mi lan? Açmadım ki. Bilmiyorum. Yapalım. Bekleyelim o zaman. Şu kardeşim bir yüklenir misin lütfen? Ha açılmış zaten ya. Bana ne bul ne bana ne yap biliyor musun? Heh. Evet. Güncelle. Yükle. Bu arada bu site mesela YouTuber'ların falan kullandığı bir siteymiş. Baksana 70.000 yorum yapmışlar. Bir gün bize de bu kadar yorum yaparlar mı be? Ben en ufak kötü yorumda üzülüyorum. Lisanslı değil bunlar. Sadece şimdi bunda da anlatılmaz. Bu çok garip bir şey. Sonra anlatırım. Ama özet olarak şu ki bunların videolarını kullanabiliyorsun. Video diyorum, müzik. Az kaldı az. Yes. Tamam. Güzel bir şekilde oyun oynayalım. Nereye iniyoruz lan? Oğlum umarım klavyem olmuştur AQ. Var ya sırf onun için oyunu sildim, yükledim, sildim, yükledim. Sesim geliyor mu? Bak şimdi bu adam tehlikeye girdi kardeşim.
Aha 4 kill. Bir daha 4 kill.
Bu adam benim babam. Oh.
Yuh.
Mazı.
Kanka delik deşik etti beni. Nereden sıktı da göremedim ha.
Aynı çatıdan sıktı abi. Evet.
Ben evde olduğum için göremiyorum ya.
Aynı çatıdan sıktı.
Evin dışına çıktım. Neresinden? Sağından mı solundan mı?
Çatı.
Ay çatının sağı mı solu mu? Onu demek istedim. Şu taraftan mı sıktı?
Watch out!
Sağından. Ha, sağından sıktı. Sağında köşeye sığınmıştı. Görüyor musun?
Gördüm kanka, görmez miyim?
Nerede abi o piç?
Şurada.
Marked a location.
Şurada.
Yani çatının neresinde?
Bekle. En sağında, yandaki binaya doğru. Bak işaretim var ya.
Tamam tamam anladım. Araba geldi.
Watch out!
Nerede ki durdu lan? Ona oraya mı durdu araba?
Evet evet. Vur çek vur çek. Sesim net geliyor mu bu arada benim sana?
Geliyor geliyor. İnşallah bayıltmaz birimizi.
Aa.
Ben yönde yer senin olduğu binaya bir senin eve mi geliyor?
Yer benim eve geçiyor. Aynen.
Şimdi aldım, aşağıda aldım.
Ses var evde.
Arkadaşı. Senin evde mi yan evde mi?
Yani evde.
Yan evde.
Galiba. Ben niyeyse sesleri şu an net alamıyorum. Yan evde.
Şey uçak var da uçak var ya o yüzden. Şimdi alırız.
Çatıda.
Çatıda mı? O seni bilmiyor galiba. Bir bomba atsana çatı. Koşuyorum inşallah yakalamaz.
Aha aşağı atladı. Ay nasıl beni vurdu? Nasıl vurdu beni?
Oğlum bunlar nasıl vuruyor alıyor bu silahı ya?
Abi nereden ya bu silah muhabbetleri?
Lan gece inersem görebilir miyim seni? Göremez miyim?
Görme ihtimalim var.
2, 2,5 gibi 10 geç. Hadi 3 oldu. 20 geç.
Yani ben gelebilirim yanına belki. Var.
Ha, bende de birini düşürmüşsün sen.
Mazı.
O kimi vuruyorsun ama?
Önüme kim gelirse kanki.
Nasıl? Karşı çatıdakiler ne oldu?
Ah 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 ah. Oh oh. Bana geliyor, bana geliyor. Mazı bana geliyor. Vur onu.
Gördüm kanka.
Öldür onu.
Lan,
Bana gel, dibimde, dibimde, dibimde. Dibimde.
oğlum biz onun mermisini biz ona karşı koyamıyoruz. Fişek gibi gidiyor mermisi. Böyle ip gibi gidiyor. Saygımdan.
Yok yok şakadır o.
Adamlar yan tarafta silah bulduysa vurur.
Gelen yok şu an o yana. Aa varmış. Aa!
Yan var yan. Var var.
Buldum.
İki kişi var oğlum orada.
Tamam tamam. Ben de buldum.
Allah SKS'm var. Aa Tommy buldum, tamam.
Onlar düşünsün nasıl sık kanki.
I need a weapon.
Bak onlar oradan çıkmayacak bir süre.
Çıkarsa ölürüz zaten.
AKM var. Bunu yapan var burada.
Oo, UMP'leri varmış.
Sana mı sıkıyor?
Yok hayır.
Ben onları SKS ile alacağım şimdi. Nerede onlar?
Bayılttı ama adamın canı az. Dışarıdakinin canı az. Oha. Oha. Burada. Neyle sıkıyor?
Evet.
Oha ya. Adam tekliyle aldı bizi.
Adam tek silah.
Adı? Şey yaptık. Ne onun adı? O videoyu belli bir süre sonra ben elime alıyorum kamerayı. Yani tam o sahneyi ben çektim.
Helal olsun.
Üstündeki polar da benim polarım zaten.
Ben tabii dağda mı?
Şeyde hospital'da iniyor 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 aşağı iniyor şu an.
Ah
Bana 4x vermen lazım seri.
Aman koyayım sen.
Canını azalttım ben sıktım değil mi?
Sağ tarafa dikkat et. Tamam. Gel gel. Şeye sürüyorum. Konteynere sürüyorum. Etrafından bir tur dolanacağım. Burada birileri vardır elbette abi.
Aha vardır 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 oynayalım hemen. Ha. Neredesin? Aha adamlar adamlar. Oh. Lan hayır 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 hayır. <laughs>
Alo.
Dur bir ben şu yasaklara bir bakayım da içim rahatlasın. Rahatlasın. Lafa bak.
Lan bir şey yok ya. Kafeler yine açık, şeyler açık. Sadece hafta sonu cumartesi pazar yasak geldi.
Başım 32 bin kişinin testi pozitif çıkmış ya.
Oldu. He 30 bin kanka. 6 gelen yok galiba.
Bot.
Burada araç var. Araç var. Ne yapıyorsun lan? Allah kahretmesin ya.
Bu ne?
Ya sen çocuk sıçtın motorun ağzına.
Ya bir yapacağın şunu yapmaktı.
Çıkarttın mı lan?
Evet. Yine kornam çalıyor.
Hangara baktın mı sen?
Bakmadım.
Hareket eden bir şey var orada. Şuraya bir kontrol etsene. Yatıyor mu adam orada?
Yok yok, orada bir şey yok kanka. Olsa ağzıma sıçmışlardı.
Niye gitti lan? Nereye gitti oğlum bu?
Bunun benzini yoksa ağlarım. Yo, benzin full abi.
Oğlum nereye gitti bu şu adam? Gelmişken burada bekleyek bari ama ne yapalım?
Yani buradan alan dışı bura. Ah.
Vallahi
Bot bu bot. Ama eğer bot buraya çıkmışsa adamlar burada bir yerde olabilir.
geçmiş olabilir.
O zaman aynen, bu araba hep mi buradaydı şimdi?
Olabilir. Aa geliyor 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 durdu.
Tamam tamam, dur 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 dur. Gidiyor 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 gidiyor. Gitti gitti gitti.
Karşıda adam mı var? Ben bunların yanını takip ediyorum.
Takip et. Arkalayacağız.
Adamlar Nova'ya bakmış lan.
Gördüm abi adamları. Adamlar durdu toprakta.
Durdu mu?
Devam et devam et. Aa bak, fişek attılar.
Aha işaret işaret. Üstlerini alıyorum kanka.
Dur şurada bir yerde dur.
Tutucu var. Ben nerede onlar? Kast.
Oh, bana sıktı. Sen de oturttu.
Bunlar görmüş bizi ya.
Yandan yedim. Sislediler oraya galiba. Tamamıyla bana deniyor.
Kanka şurada.
Gördüm gördüm, o da bana şey. Ah. Mazı
Ben de onu bayılttım.
sus genel şeyin var mı? Otomatik susturucu mu var?
Evet.
O zaman sen şunu al kanka, onu bana ver.
Can basıyor.
Önümüzde kapışıyorlar.
Benim çok kastı lan niyeyse. O hareket edemedim.
Aa, şurada arabanın orada da mı var?
Bana bir işaretleme yapmam lazım da.
Şu ötedeki siste olan yere arabaya sıkıyor.
Onu sik. He, gördüm adamın yerini ya. Şimdi gördüm. Bir de bomba Bunlar gelmeden koşman lazım.
Abi. Oy.
Onun olmayacak bugün, bu ne ya?
Kanka ya ben valla kıracağım.
Neyin oğlum?
Abi şeyi tuta burada hani ben önceden F tuşunu rahat kullanırdım. F tuşunu kullanamıyorum.
Canım benim.